Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in dört on Ağustos iki bin yirmi üçte geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun hep birlikte inceleyelim. iki yüz doksan C C'lik üçlü cam desenli su bardağı elli dokuz lira. üç yüz otuz C C'lik üçlü cam renkli su bardağı doksan dokuz lira. Rakle'den ikili cam ayaklı renkli meşrubat bardağı iki yüz seksen C C'lik yetmiş beş lira. Çok amaçlı bıçak çeşitleri on sekiz elli. Hobby Life'dan on litrelik kapaklı leğen otuz yedi elli. altı yüz altmış C C'lik desenli ketçap ve mayonez şişesi on bir elli. Okyanusom'dan altılı poşet klipsi on bir lira. Limon presi yirmi iki elli. Manuel su pompası yirmi altı elli. Kaşıklık yirmi bir elli. Hazneli süzgeç yirmi altı elli. House Pratik'ten elektronik su pompası yetmiş dokuz lira. Vakum makinesi Kumtel'den altı yüz lira. Arnica marka blender seti dokuz yüz lira. Dijitsu'dan dijital mikrodalga fırın bin altı yüz lira. Luxell X X Large yedi buçuk litrelik Fast Fryer iki bin sekiz yüz lira. Dijitsu marka üç çekmeceli derin dondurucu üç bin lira. Fakir marka R S yedi yüz yirmi robot süpürge dört bin altı yüz lira. Fakir marka şarjlı iki in bir Evox dik süpürge altı bin lira. yirmi yedi buçuk jant yirmi bir vites dağ bisikleti iki bin iki yüz lira. Elektrikli bisiklet M J bir on bin lira. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet Kuba'dan B M sekiz Pro on üç bin lira. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet R K S X S yirmi beş on altı bin lira. L G marka elli inç Ultra H D Smart televizyon yüz yirmi yedi ekran on altı bin lira. Northman'de kırk iki inç Android televizyon yüz altı ekran beş bin üç yüz lira. Erişte makarna makinesi altı yüz lira. Bonera marka karnıyarık tenceresi yirmi iki santimetre yüz elli dokuz lira. Üçlü bıçak seti iki yüz lira. Pratik ipli doğrayıcı üç bıçaklı yüz yirmi dokuz lira. Dörtlü fincan doksan milimlik yüz yirmi dokuz lira. Şefis'tan desenli kavanoz kapağı bir lira. dört yüz yirmi beş C C'lik kavanoz altı elli. altı yüz altmış C C'lik kavanoz yedi elli. bin C C'lik kavanoz sekiz elli.
üç litrelik kavanoz kırk dört elli. beş litrelik kavanoz altmış dokuz lira. Colorina cam meyvelik yirmi bir santimetrelik altmış dokuz lira. Borcam'dan kırmızı kapaklı borcam bin kırk cc altmış beş lira. Altılı cam kupa yüz seksen cc yetmiş beş lira. Altılı cam çerezlik seti yüz on dokuz lira. Üçlü cam dondurma ve tatlı kasesi elli dokuz lira. Colorina'dan meyvelik doksan dokuz lira. Paşabahçe'den pipetli kavanoz dört yüz elli cc yirmi yedi elli. Hobby Life'dan soğan ve patates saklama kabı on iki litrelik altmış dokuz lira. Hobby Life'dan salata kurutucusu yetmiş dokuz lira. Efor marka üzüm sirkesi iki litrelik yirmi iki elli. üç kilogramlık Tuzsan iri salamura tuz on dört elli. Dolma kapağı yirmi yedi elli. on yedi santimetrelik süzgeç otuz iki elli. Kadın ve erkek için spor ayakkabı yüz otuz dokuz lira. İp askılı şortlu takım doksan dokuz lira. Casilli'den kadın ip askılı şortlu takım yüz yirmi beş lira. Casilli'den atlet şort takım erkek için yüz otuz dokuz lira. Erkek için şort elli dokuz lira. Kadın cüzdan fermuarlı kırk dokuz elli. Molinella'dan sofra bezi otuz dört elli. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.